Ay Savaş arıyor.
Aman Yasemin, açık verme sakın.
Ay nasıl halledeceğiz Sevgi? Nasıl diyeceğim ajans battı sizin filmleri çekemiyoruz diye?
Bulacağız bir çaresini. Sen aç telefonu, aç.
Alo aşkım.
Canım. Artık korkmana gerek kalmadı. Bizim eve ateş edeni yakalamış polis.
Kimmiş?
Dediğim gibi işten kovduğum herif. Hazmedememiş kovulmayı.
Tamam bak adam yakalandı diye rahatlama sakın. Kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam canım. Yasemin?
Efendim?
Hani mektubun saat kaç oldu, nerede?
Yazamadım aşkım, çok yoğunum.
Anlamadım. Benden daha önemli bir işin mi var senin?
Evet. Baldarlar Gıda'nın reklam işleri var.
Tamam o zaman. Ne zaman çekiyorsunuz bizim reklamları?
Ne zaman çekiyoruz Sevgi?
Önümüzdeki hafta prodüksiyona başlıyoruz.
Duydun mu Sevgi'yi?
Duydum. Canım. Sesini duyduğum an bütün dertlerimi unutuyorum.
Ben de canım.
Hadi tutmayayım seni. Çalış.
Görüşürüz. Savaş.
Efendim?
Çok seviyorum seni, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben de.